Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mireli. Bugün sizlerle birlikte Age of History oynuyoruz. Sivlen Savaşı'nda Türkiye ile oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle birkaç tane medeniyetleriyle başlayalım. Güneyde. Zaten bunlar anlıyorsunuz belki de. Bloodborne ama artık olmadı. Şöyle. Tamam. Şöyle bir turumuzu atlayalım. İlk önce tabii ki de Yunanistan taraflarını açacağız. Çünkü diğer tarafı öyle alabileceğimiz bir devlet yok. Tamam, Irak olabilir alabileceğimiz. Ya da yani Fransa'yı alamayız. Fransa'yı alamayız tabii ki de. O yüzden onunla ilişki geçti. Hayır. Hayır. Yanlışlıkla hakaret ettim. O zaman bir saldırmazlık paktı imzalayalım. İngilizlerle ilişkimi geliştireceğim. Yani her neyse. <clears throat> Şöyle turlarımızı atlayalım. Turlarımızı şöyle atlayalım. Şöyle şöyle. Tamam. Turumuz yeterli miktarda oldu mu? Yani biraz daha turları atlayabiliriz. Oyunda hala çok fazla medeniyet olduğu için tur atlama hızları biraz daha düşük. Şimdi şöyle şu bölgelerden ordularımızı hemen bakalım. Yok adamda. Okey. Şimdi tüm ordumuzu oraya getireceğiz. Sen şuraya git. Sen de şuraya git. Bu arada kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hedefimiz 20 abone. Her neyse. Hedefimiz 20 abone. Bir de bir tane daha atalım. Şimdi yeter. 20.000 kişilik. Neredeyse 20.000 kişilik. Türk ordusu Bulgar İmparatorluğu'na, bir dakika yanlış yere girdim. Bulgar İmparatorluğu'na savaşını ilan. Her neyse şu hareketten bir çıkayım da. Şunu ben şuraya taşıyayım. Bulgar İmparatorluğu'na savaşımızı ilan ettik. Hadi bakalım. İlk önce Sliven Burgas şehirlerine giriyoruz. Başarılı olduk. Ardından buradan var mı? Diğer ordumuz.
Şuraya Plevne de öyle. Diğer ordu ise Kardazali'ye gitsin. Tamam. Tüm ordularımızı başarılı bir şekilde tamamladı. Şimdi buradan başkan Plovdiv'e git. Şurası Blagoevgrad'a, diğer ordu ise Plevne'ye gidiyor. Tamam, Plevne'yi tekrardan aldık. İyi bir haber bu. Bir daha vermeyeceğiz lan o Plevne'yi. Peki. Şimdi tüm ordumuzu Ankara'ya çekelim. Tüm orduyu Ankara'ya çek. Bak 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 bak. Bulgaristan aldım diye korkuya kapıldı. Tabii kapılır. Çünkü ikinci seni fethedeceğim. Bu arada siz ilişkimiz bayağı kötüleşmiş. Yine de saldırmazlık paktımızı tazeleyelim. Yine de ilişki geliştirmeye ve saldırmazlık paktımızı almaya devam edelim. Okey. Şimdi turlarımızı atlayalım mı? Turlarımızı atlıyoruz. Bu arada bu videodan sonra tur atlama hızlarını biraz daha hızlandıracağım. Bir video yayınlayacağım. Ayrıca yine de tur atlama hızlarını biraz daha iyileştireceğiz. Şimdi Bulgaristan orduyla aramızdaki savaşın karşını imzalayalım. Şöyle şöyle. Tamam. İlk fethimizi gerçekleştirdik. Burada kayıt kaç dakika oldu artık göremiyorum maalesef. Kötü oldu. Hemen şöyle turlarımızı yine atlayalım. İkinci fethimiz Yunanlar üzerine olacak. Zamanında Birinci Dünya Savaşı'nda ve Balkan Savaşları'nda yenen Yunanlar, şimdi onları biz yeniyoruz. Zamanında bizim olan toprakları geri kazanacağız. Mustafa Kemal Paşa'mızın doğduğu yer olan Selanik'i geri alacağız. Atina'yı geri alacağız. Mora'yı geri alacağız. Adaları geri alacağız. Girit'i geri alacağız. Hepsini geri alacağız. Şöyle şunları tamamlayalım. Tamam. Şöyle turlarımızı yeniden atlayalım da. Orada Romanyalılar ne yapıyor? Oo, Amerika ile savaşa girmiş. Ne çabuk. Bu arada Nazi Almanya'sıyla Polonya'da savaşa girmiş. Tabii ki Naziler yener yani. Rahat yener. Hatta isterseniz bir savaşı bir seyredelim. Tamam, Alman orduları Varşova'ya girdiler şu anda. Fakat Polonyalıların iyi bir direnişi var burada. Hemen şu anda Poznan ve Kalisz taraflarında ağır çatışmalar gidiyor. Her neyse. Zaten savaşı muhtemelen o Aslan Almanya iyi girdi, Polonya'da üstten girdi. Gelme de üstüne. Hadi. Tamam. Muhtemelen onlar da Polonya'nın yenmesi şansı yok. Bu arada sizin ekonominiz kaçtı? Yunanistan. 30.000. Bu ordumuzun üzerine biraz daha ekleme yaparsak daha iyi olur. Şöyle. Tamam. Turlarımızı yeniden atlayalım. Orada Polonya'da ilişkimiz daha da zamanında ben anahtarlara hakaret etmemiştim. <clears throat> Büyük bir hata yaptım. Zira bu hataret etmek için İşlerini anlatmak biraz güçlü gelir size göre. Bizden tamam, o kadar da güçlü değil. Bak Yunanistan. Ben zaten seni fethedeceğim. Benimle ilişkini iyi tutman gerekiyor. Neden yani söylüyorum? Sen Türk müsün? Ve cesurluk gösteriyorsun böyle. Bunu bizim yapmamız gerekir. Şöyle. Tamam. Devam edebiliriz. Biraz ordumuzu bastık. Bence bu orduyla sonradan daha Amerika'yı fethederiz. Ordumuzun bir kısmını şeye göndereceğim, Ege Denizi'ne. Diğer tarafını ise Bulgar sınırlarına, Tekirdağ ve Edirne'ye. Uşak'taki ordumuz Kardazali'ye gidecek. Hadi ordularımızı atlayalım. Turlarımızı atlayalım. Sanırım bundan sonra video kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. Öyle bir şey var.
Artık yani ne oluyor? Sakin ol. Tamam. Yunanistan'a ordularımızı yerleştirdik. Yunanistan savaşımızı ilan ettik. Hadi bakalım. Aleksandropol şehrine büyük bir taarruzla gireceğiz. Seres bölgesini şöyle kuşatalım. Diğer ordumuz ise Atina'ya büyük bir taarruz yapacak. Çok zorlu bir taarruz olacak o. Aa, maalesef Atina askerimizi çıkarma başarısız oldu. Her neyse ya. Olur böyle şeyler. Savaş. Her zaman yeneceksin diye bir şey yoktur her zaman. Şöyle. Oo, Selanik'i zar zor aldık. Bu arada hep neden 911'de doğru? Bu arada Kastriota'yı kaybedeceğiz. Orası belli. Aynen. Fakat orada hiçbir ordusu kalmadı şu anda. Selanik'te ordumuzu gönderelim. Tamam, bu saatten sonra artık bizi yenmemiz imkanı yok. Ionia sahillerine de gidelim. Evet. Atina'ya doğru ilerliyoruz. Yunanlar ordusunu uğraya uğraya Atina'nın kapılarına doğru geldi. Bu arada şeyden More'ya çıkabilseydik. Neyse. Oo, 13.000 kişilik Sovyet ordusu var orada. Neye götürüyor yani? Ha, anladım. Amerika'ya götürüyor. Amerika'ya yapıyoruz. Evet. Bu savaşı yaptıktan sonra ekonomik yatırım yapacağım. Ondan sonra ise videoyu bitireceğim. Bir dakika. Yunanları artık denize döküyorum. Bir dakika. Ha. Ya ne oluyor? Denize dökemiyorum. Lan dur. <clears throat> Bir iki dakika bekleyelim. Tam kendine geldi telefon. Bir anda kafası gitti. Her neyse. Şimdi İlk önce Yunanların Ege'deki adalarına alacağız. Rodos falan. Turlarımızı atlayalım. Okey. Şimdi ise nereye götüreceğiz? Tabii ki Girit'e. Biraz uzun bir biliyorum. Fakat bu videoları uğraşırken yani 20 dakika 30 dakika edite falan gidiyor. Bayağı bir emek harcıyorum bu kadar. Bu emeğime karşılık olarak da like atmayı Son savaş bu arada abone olun. Sonunda. Evet. 13 Ekim 1938 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Yunanistan'ı tamamen yenmiştir. Tüm topraklarını alıyoruz. Ne sandınız arkadaşlar? Öyle düşünmeyin. Asla öyle düşünmeniz. Ve onları 400-200 yıl sonra, bir dakika kaç yıl? Tam 100 yıl sonra yeniden hakimiyetimize geçirdik. Hep de bizim hakimiyetimizde arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimiyetinde. Tamam. Şimdi sizin ilişki yani yine kötüleş, yani biraz daha kötü. Yanlışlıkla savunma paktı kurdum. Kabul et. Hayda. Bak. Bunu yapmamalıyım. Biraz da ama şimdi oğlum senin bu yaptığın tam bir kabalık. Şimdi bir de senle mi uğraşayım? Koskoca savaştan dönmüşsün. Bu arada geriye gelen orduları Ankara'ya göndereceğim. Çünkü muhtemelen savunma hattını kıracaklar. Tamam. O kadar da büyük şey yapamadılar. Hemen ordumuzu yapalım. Of of. 6000 ordu ne lan? Bir sakin olun. Of. Ya bir yavaş olun ya. Savunma hattımızı kırakla gidiyorlar. Bu arada acilen. Hemen. Hemen. Şöyle. Tüm ordularımız gidiyor mu? Aynen gidiyor. Büyük bir savunma yapıyoruz burada.
Tamamdır, artık İranlıları üzerimizden attık. Şimdi kendi topraklarımıza o kadar da ilerlemiyoruz. En fazla Tebriz'e kadar. Belki daha fazla da ilerleyebiliriz. Burada Hakkari'den bir ordu basayım. Şöyle biraz. Urmiye şehrinde duruyor. Her tarafı İran. Burada Hazar Denizi'ne zaten sınırımız oluyor. Şimdi bizim topraklarımızı işgal et. 14 yakıştı mı lan? Oo. Arkayı boş bıraktım ben. Şuraya, şöyle yaparsak, şuraya böyle yaparsak. Şimdi şöyle adamları arkalıyoruz diğer taraftan. Tamam. Hadi. Şöyle yaparsak, sonra şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Yavaştan başkentlerine doğru ilerliyoruz. Türk ordusunu durduramıyorlar. Başkentlerine isterseniz girelim. Bundan sonra barışa zorlayalım adamları. Çünkü bence şimdi kabul etmezler. Yani neden kabul etmesinler? Öyle değil mi? Bizden bırak. Neredeyse biz 12. sıradaydık. Onlar 15. sıradaydı.